Evet. Ben Hakan. Ya bu eğitim çok benim için değişikti. Hepimiz birbirimizden farklıyız. Hepimizin farklı hayatları, acıları, eksikleri veya geliştireceğimiz yerler var. Her eğitim belli kişiler için farklı anlamlar ifade ediyor olabilir ama bu eğitim benim için hepsinden farklıydı, özeldi. Öncekilerin etkisinin toplamından dolayı mıydı böyle bilmiyorum ama öncekiler eğitimlerde, hepsi birbirinden değerli eğitimlerde bir sürü yöntem, teknik, neyi nasıl yapacağımızı öğrendik ama bu eğitim benim gibi belki de hayattaki en büyük eksiği, ileride ne yapacağını bilmeyen veyahut da hani fazla halinden memnun olup bir amacı olmayan bir insan için çok çok önemliydi. Yani ben bu eğitimden sonra yönümü tayin etme becerisine sahip oldum. Yani şimdi bütün o önceki eğitimlerdeki kullandığım, öğrendiğim şeyleri kullanabileceğim bir hedefim, doğrultum var. O yüzden bu benim için çok çok önemli bir eğitimdi. Ben yani demin de dediğim gibi tek slide görmeden bir sürü değerli insanın paylaşımıyla bu content nasıl çıktı, buradan nasıl bu kadar bir şey alabildik? Benim için çok çok değerli bir eğitimdi bu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hem arkadaşlarıma hem değerli eğitmen arkadaşlarıma. Siz de benim arkadaşımsınız, kusura bakmayın ama öylesiniz yani. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Yani sizsiz bu asla olmazdı yani. Sağ olun.